Kur'an'a göre sabır nasıl olur hocam? Sabır gösterirken nasıl davranmamız gerekiyor Şeyma? E, sabrı tahammüle çevirmemek lazım. Şimdi sabır öbür türlü eziyet olur. Ee, tahammül var. Tahammül mesela adam gerilir falan sonra. Sabır derken ve dişleri birbirine geçerek, kastararak. Allah'a tevekkülle hoşnutluk içinde Allah yaratıyorsa hayır vardır deyip e, sıkıntı ızdırap çekmeden beklemek. Yani öbür türlü tahammül vardır. O zor Allah vermez. Adamın her yeri kasılır. Sinirleri kasılır. Efendim kafası gider yani. Tabi bu düşünerek elde edilir. Yani birden birdenbire elde edilmez. Yani öyle olsun demeli olmaz. Araştırmak, incelemek, Allah'ın sanatını bilmek, Allah'a kendini bırakmak gerekiyor herkesin yapabildiği bir şey değil. Yani büyük bir nimettir. Ee, sabırlılardan olmak. Evet. Sabırlar. Onlar ayrı bir topluluktur. Evet. Sabırlılar diye. Şeyh Nazım Hocam diyor ya Allah evet. sizden diyor sabırlılardan. Evet. Değil mi? Evet. Evet. Daha doğrusu Nazlılardan evet, evet. yazılmıştır. Evet Ne şeker insan ya Allah Gani gani rahmet etsin. İnşallah. İnşallah. Cennet kuzusu. Maşallah. İnşallah. Şeyh Mehmet Efendi çok değerlidir oğlu evladı. Şeyh Ahmet Yasin Hoca çok değerlidir. Çok şekerdir. Ayeti Allah sabredenleri sever. Evet inşallah. i̇nşallah.